Ayşe'nin cevizlerinin sayısının Mehmet'in cevizlerinin sayısına oranı 6 bölü 7'dir. Mehmet'in cevizlerinin sayısının Kemal'in cevizlerinin sayısına oranı 3 bölü 5 olduğuna göre ceviz sayılarının en az olması durumunda aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış olur? Öncelikle oranımızı sıraya dikkat ederek yazalım arkadaşlar. Birinci oranımızda Ayşe'nin Mehmet'e oranı söylüyor. Ayşe'nin cevizlerinin sayısı bölü Mehmet'in cevizlerinin sayısı. Neymiş bu? 6 bölü 7. Diğer oranımızda da Mehmet'in cevizleri sayısının Kemal'in cevizlerinin sayısına. Önce Mehmet'i söylemiş. Mehmet'i üste yazıyorum. Bölü Kemal'i aşağıya yazıyoruz. Oranımız da 3 bölü 5'tir demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki sayılar gerçek ceviz sayıları değil. Aslında gerçek ceviz sayılarının sadeleşmiş hali. Dikkat edersek burada Mehmet her iki oranda da var. Şimdi Mehmet'in cevizlerinin sayısı değişmiyor her ikisinde de. Fakat karşısında farklı sayılar görüyoruz. Mesela ilk oranda Mehmet'in karşısında 7 yazarken diğer oranda 3 yazıyor. Bunun sebebi ne? Aynı sayı olmasına rağmen farklı kesirlerde farklı sadeleştirmeler yapıldığından böyle oluyor. Dolayısıyla Mehmet'in cevizleri sayısını arkadaşlar 7 veya 3 sayısını söyleyemiyoruz. Peki ne işimize yarayacak bu 7 ve 3? Bu şu demektir arkadaşlar. Mehmet'in karşısında 7 varsa Mehmet'in cevizlerinin sayısı 7'nin bir katı olması lazım. Burada da 3 karşısında 3 var. Demek ki aynı zamanda 3'ün de katı. Dolayısıyla Mehmet'in cevizleri sayısı hem 7'nin hem de 3'ün katı arkadaşlar. 7 ile 3'ün ortak katı en küçük 21 vardır. Dolayısıyla Mehmet'in cevizleri sayısına biz hem 7'ye hem de 3'e bölünebilmesi için arkadaşlar 21 vermemiz gerekiyor. Aynı şekilde de diğer orana da 21 yazalım. Şimdi diğer sayıları kaç olacak ona bakalım. İlk kesirde 21'i biz 7 yaptıysak demek ki bu kesirimiz 3 ile sadeleşmiş. Dolayısıyla tersine doğru 3 ile genişletiriz. 6'yı 3 ile çarptığımda Ayşe'nin cevizleri sayısına en az 18 olur. Diğer orana geçelim. Burada da 21 3'e dönüştüğüne göre 7 ile sadeleştirme yapmışız demektir. Tekrar ben bunu paydamızı da 7 ile genişletirsek 5 kere 7'den Kemal'in cevizleri sayısının da en az 35 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Mehmet'in her iki oranda da bakın 21'e 21 yapmış olduk. Dolayısıyla Mehmet'in en az 21 cevizi var diyebiliriz. Buna göre de Ayşe'nin de 18, Kemal'in de En az 35 diyebiliriz. Tabi bu değerleri aslında şunu söylüyor bize. Ayşe'nin cevizleri sayısı 18'in katı, Mehmet'inki 21'in katı, Kemal'inki de 35'in katı olmalı en az. Ve ben bu değerleri genişleterek yeni değerler elde edebilirim. Mesela hepsini 5 ile çarparsam, buradaki K ifadesini, kat ifadesini 5 yaparsam, mesela Ayşe'ninki 18 çarpı 5'ten 90, Mehmet'inki 21 çarpı 5'ten 105, Kemal'inki de 35 çarpı 5'ten 175 olabilir. Örnek olarak veriyorum. Ama bizim en küçük değerlerimiz 18, 21 ve 35'tir. Şimdi buna göre arkadaşlar en az yaptık. Seçenekleri inceleyelim. A seçeneğine bakalım. Kemal'in cevizlerinin sayısı. Kemal'in cevizlerinin sayısı kaç? 35. 35. Mehmet'in cevizlerinin sayısından Mehmet'in kaç cevizi var? 21. 21'den 14 eksiktir. Şimdi dikkat edersek 35 önce söyleniyor. 35 21'den 14 eksiktir diyor. Tam tersi arkadaşlar. 21 35'ten 14 eksik. Dolayısıyla 14 fazladır olması gerekiyordu. Bu ifade yanlış. Dolayısıyla yanlış sorulduğu için cevabımız A seçeneği.